Evet değerli dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yedi Nisan Çarşamba günü maç tahminlerinde bulunacağız. Bizim ligimiz İspanya, İtalya, Şampiyonlar Ligi var. Ee, çok fazla vakit kaybetmeden direkt sizlere maçları aktaracağım. Ondan sonra da kapatalım günümüzü. Ee, ama şunları bir önce söyleyelim. Arkadaşlar bizim iki tane Telegram grubumuz var. Bir tanesi ana Telegram grubumuz. Videolarımıza yeteri kadar beğeni gelirse orada e, canlı maç tahminlerini paylaşacağız. Her gece N B A kuponlarını paylaşacağız. Ee, ve yani emek veriyoruz burada. Sizlere de çok güzel maçlar çıkartıyoruz. Hak ediyoruz diye, diye düşünüyorum bu beğenileri. Sadece tek istediğimiz şey beğeni o grupta olan arkadaşlar için. Bir de katıl Telegram grubumuz var. Katıl Telegram grubumuza sadece buradan katılabiliyorsunuz, YouTube üzerinden. Kesinlikle kimseye elden para göndermiyorsunuz. Benim ismimi ve profilimi kullanan e, bazı insanlar var, şahıslar var. Yani onlara kesinlikle ve kesinlikle para göndermeyin. E, elden para almıyoruz. E, katıl butonu üzerinden cüzi bir miktar ödeyerek aramıza katılabilirsiniz. Orada da çok şahane gidiyoruz gerçekten. Güzel maç tahminleri var. E, canlı maçlarda özellikle de yasal iddia üzerinden e, en düşük oranımız bir elli olarak kabul ediyoruz. E, bu şekilde baz alıyoruz. Daha altına inmiyoruz. Katılmak isterseniz sizleri de bekleriz. E, diyerek maçlarımıza geçelim ama dediğim gibi abone olmayan arkadaşlarımız abone olurlarsa, beğenmeyen arkadaşlarımız da beğenip yorum yaparlarsa bizleri mutlu ederler. Diyerek maçımıza geçelim. İlk maçımıza Gençler Birliği Erzurum karşılaşması arkadaşlar. E, Gençler Birliği geçtiğimiz hafta güzel bir galibiyet aldı. Erzurumspor e, yeni hocası geldikten sonra e, burada bir iki birlik bir Konya mağlubiyeti yaşadı. Yılmaz Vural gelmişti başına. E, iki birlik bir Konya mağlubiyeti yaşadı kendi evinde. E, Gençler Birliği de deplasmanda Alanya'yı yendi. Gerçekten de güzel bir maçtı. E, İkisi de düşme potasında olan takımlar e, çok çekişmeli geçecektir. Keyifli bir maç olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü ikisinin saldırması lazım. Beraberlik yetmiyor. O yüzden ben bu karşılaşmada karşı gol varı değerlendirdim. Bir de isteyenler toplam gol sayısı iki üç gol olarak alabilirsiniz. E, yani iki üç gol de mantıklı bu bahis için, bu maç için. Bir diğer maçımız Konyaspor Ankaragücü karşılaşması. E, burada da en çok golün ikinci yarıda olacağını düşünüyorum. Ee, Konyaspor Ankaragücü'ne göre e, biraz daha rahat. O yüzden biraz kapanarak başlayacaktır oyuna diye düşünüyorum. En çok golün ikinci yarıda olacağını düşündüm ve e, bu şekilde bir bahis almayı tercih ettim. Bir diğer maçımız Antalya-Sivas karşılaşması. Bu maçta e, şöyle güzel bir oran vardı. bir otuz sekiz kombin için bence uygun bir oran. E, bir buçuk üstünü maç sonucu bir buçuk üstünü bir otuz sekiz oranı vardı. Bir de isterseniz e, kornerle çıkacağını düşünüyorum. sekiz buçuk korner üstte çıkacağını düşünüyorum. Tempolu oynayan bir Sivasspor var. E, Antalyaspor aslında kendisine nasıl gelirse takımlar o, o şekilde ilerliyor bence. Yani tempolu takıma göre tempolu, temposu düşük takıma temposu düşük bir mücadele koyuyor. O yüzden ben burada sekiz buçuk korner üstü değerlendirdim. İsteyenler maç sonucu bir buçuk üstünde değerlendirebilirler. Bir diğer maçımız Beşiktaş-Alanyaspor karşılaşması. Beşiktaş geçtiğimiz hafta Kasımpaşa'ya kaybetti. Alanya kendi evinde Gençler Birliği'ne kaybetti. Alanya Beşiktaş'a nazaran biraz daha rahat çünkü hiçbir iddiası yok. Beşiktaş'ın Aboubakar yok. Önemli eksik gerçekten de.
E, yani pozisyon üretmekte zorlanabilirler. Üretse de kaçırabilirler. Alanyaspor'da da e, öyle çok etkili ve e, şey olacağını düşünmüyorum. Efecan Karaca yok Alanyaspor'da da. Ben maçın üç buçuk alt olacağını düşünüyorum. İsteyenler üç buçuk altını e, değerlendirebilirler. Bu şekilde bir tercih yaptım. İspanya'ya geçelim. Sociedad Bilbao karşılaşması var. Her iki takım da üç gün önce e, kupa maçında karşılaştılar. Sociedad maçı bir sıfır kazanmıştı. Penaltıdan bulduğu golle. E, ben bu karşılaşmada sıfır sekiz korner aralığını değerlendirdim. Almak isterseniz sıfır sekiz korner aralığında bir maç olacağını düşünüyorum. Ama e, riske girip e, riskli bir bahis olarak da bir seksen beşten karşı gol varı değerlendirmek isteyenler alabilirler karşı gol varını. Bir diğer maçımız Inter Sassuolo karşılaşması. Bu maça direkt söylüyorum dört buçuk altı ve bir olarak aldım. Ee, Sassuolo önemli eksikler var. Inter'de şampiyonluk yarışında beş gol çıkmayacaktır maçtan ama Inter'in kazanacağını düşünüyorum bu karşılaşma üzerinde. Bir diğer maçımız Juventus-Napoli karşılaşması. Ee, Juventus, ben, Napoli Juventus'tan bence daha iyi bir takım. Yani burada Napoli ilk golü de bulabilir. O yüzden Juventus da maçın sonlarına doğru saldıracaktır. Hani eğer geriye düşerse de e, ne olursa olsun. Bence keyifli tempolu bir maç olacaktır. O yüzden korner bahisine yöneldim. dokuz buçuk korner üstü tercih ettim. Aklınıza yatarsa dokuz buçuk korner üstünü alabilirsiniz. bir ellinin üzerinde olan oranı vardı. Şampiyonlar Ligi'ne geçelim. Bayern Münih Paris Saint Germain karşılaşması. Gollü bir maç bekliyorum. Ee, yani Paris Saint Germain son hafta Lille'ye yenildi kendi evinde. Bayern Münih de e, liginde yine kazandı. Ama Şampiyonlar Ligi'ne iki takım da aslında erken final gibi bir şey bu. Ben karşı gol varı e, dünkü Real Madrid maçında olan maçı e, şey burada da görebiliriz. Karşı gol var iki buçuk üstü değerlendiriyorum. Keyifli bir maç olacaktır diye düşünüyorum. Paris Saint Germain'de gol bulacaktır. Bayern Münih'te zaten gol bulacaktır diye bakıyorum olaya. Karşı gol var benim için ideal bir bahis bu karşılaşmada. Bir diğer maçımız Porto-Chelsea karşılaşması. Porto'da birkaç önemli eksikler var. Ama ben burada korner bahisine yöneldim. sekiz buçuk korner üstü aldım. Kim alır, kim yener, kim gol atar bilmem. Ama sekiz buçuk korner üstü benim için bu maçlarda ideal, bu maç üzerinde. Bunların arasından size iki tane maçımı önereyim. Inter Sassuolo dört buçuk altı ve bir. Porto Chelsea karşılaşması sekiz buçuk korner üstü. Böyle ikili bir kombin yapabilirsiniz. Dünkü verdiğim gibi bunu da vermiş olayım. Dediğim gibi arkadaşlar yedi Nisan Çarşamba gününün maç tahminleri bu şekildeydi. Videomuzu beğenmeyi unutmayın, yorum yapmayı unutmayın, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Sağlıcakla, hoşça kalın, bol kazançlı gününüz olsun.